Soru: 3 çarpı 15 artı 5 çarpı 17 artı 7 çarpı 19 artı nokta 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 artı 23 çarpı 35 eşittir x olduğuna göre 3 çarpı 32 artı 5 çarpı 36 artı 7 çarpı 40 artı nokta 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 artı 23 çarpı 72 toplamının x türünden değeri nedir? Çözüm. Yine öğrencinin yıllar itibariyle en yapamadığı, zorlandığı sorulardan bir tanesi. Şimdi burada şunu yapacağız. Yine x'i 1 yazalım. 3 bir şeyleri keşfetmek gerekir. O keşfetmek içinse sayıları bir alt alta şöyle yazalım. Artı nokta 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 artı 23 çarpı 35. Şimdi yapacağımız şey bu ifadeye de y demek. Y diyelim. 3 çarpı 32. Bir yandan da düşüneceğiz tabii. Arada bir ilişki var mı? Evet, 3'ler ortak. Mesela birinci çarpanlar ortak. 5 çarpı 17, 5 çarpı 36 bakın. Burası 7 çarpı 40 artı nokta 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 artı 23 çarpı efendim 72. Şimdi burada keşif yapacağız dediğim gibi. 3'ler ortak. Yani 15 ile 32'de bir ortaklık yok. Birinci çarpanlar ortak. Şimdi yapmamız gereken şu ikinci çarpanı 32'ye doğru yaklaştırmak. Onun içinse mesela ikinci çarpanları 3 ile çarpsak geçer. 2 ile çarpsak biraz yaklaşmış olur. O yüzden 2 ile bir genişleteceğiz. Çarpacağız. 2x eşittir 3 çarpı ikinci çarpanı çarpacağız. İkinci çarpanları çarpalım. 3 çarpı 30 artı 5 çarpı 34 artı 7 çarpı 38 artı nokta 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 artı 23 çarpı 50, 70, 50 değil 70 olacak. Tamam. Y'yi yazdık tekrar. 3 çarpı 32 artı 5 çarpı 36. Evet. Hep farkları da 2 oluyor dikkat ettiyseniz. Bir ilişki yakaladık. 23 çarpı 72. İkinci çarpanlar arasındaki fark 2. Yani 32'den efendim 30 çıktığı zaman 36'dan 34 hep 2 oluyor. O yüzden şöyle yapacağız. Yine burayı eksiyle çarpıp toplayacağız. O zaman y eksi 2x eşit efendim eksiyle çarptık. Yani 3 çarpı 32'den 3 çarpı 30 çıkarır isek 3 çarpı 2 kalır artı. Aynı şekilde 5 çarpı 2 kalır artı 7 çarpı 2 kalır artı nokta nokta nokta. Bu da 23 çarpı 2 olur. Bundan sonra yapacağımız işlem bu ifadeyi toplayabilmek. Tabii ki iki parantezini alacağız. 3 artı 5 artı 7 artı nokta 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 artı 23.
Hemen şeyi kullanabiliriz. Hiç düşünmeden burayı toplamak için. Terim sayısını buluruz. 23'ten 3 çıkarıp farkı 2 artı 1. Buranın terim sayısı şuraya yazalım 11. Terim toplamını buluruz. Terim toplamı da son terim artı ilk terim bölü 2 çarpı terim sayısı yani 11. Bundan sonra 23 ile 3'ü toplayalım onu. Bölelim de 26, 13 çarpı 11 olmuş olur. Evet, burası 143 olarak bulunur. Şimdi yerine yazarsak şu ifadeyi şöyle alayım. Hatta şöyle, evet, y eksi 2x eşittir. Şurası 143 çıktı. Evet, 2 çarpı 143. Buradan da y eşittir 2x artı 286 olarak bulunmuş olur. Hemen kendini dene.